Saf gibi herkesin iyi niyetli olduğuna inanma. B T S kusacağım artık yeter.
Aa, seni ilk defa görüyorum canım, nasılsın, iyi misin? Sarıldı öptü.
Evet yiyor. Ne var? Yemeği seviyor. Baban senden nefret ediyor. Aklına ilk gelen en belirgin beni gömeceğin bir özelliğimi söyle. Hadi, hadi hadi hızlı hızlı hızlı.
Allah.
Hızlı beni gömeceğin bir özelliğimi söyle.
Ya git şuradan be.
Söyle.
Kızım gider misin? Rica ederim.
Tamam, beni gömeceğin bir hızlı bir özelliğimi söyle.
Ne demek ya? Ne saçma sapan şeyler konuş.
Hadi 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 en belirgin sevmediğin özelliğimi söyle benim. Hızlı.
Ya Hazal hadi gider misin?
Hadi hadi hızlı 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 hızlı.
Çok yapışkansın hadi.
Hızlı söyle. Söyle.
Hadi.
Söyle.
Git lan, gider misin?
Söyle.
İşte ısrarcısın hadi.
En belirgin bende en sevmediğin özelliğimi söyle. Hızlı, çok hızlı.
Hemen sinirleniyorsun.
En belirgin bende sevmediğin hızlı bir özelliğimi. Çabuk ol, çabuk çabuk.
Hemen sinirleniyorsun.
Hemen söyle, hemen hemen.
<laughs> Telefonlara bakmıyorsun.
Çok hızlı en belirgin bende sevmediğin bir özelliğimi söyle. Tembel olman. <laughs> Ay, bismillah. Evet, rezenemi de aldığıma göre artık başlayabiliriz. Çünkü sakin kalmam gerekiyor malum. Herkese merhaba canım dostum. Bugün sizinle birlikte Roast Me Challenge, yani e, beni gömme üzerine. Neden böyle bir video çektiğimi ben de bilmiyorum. Yani aslında birkaç tane haklı. Bence başlayalım. Zaten anlayacaksınız.
Hi.
Arkadaşlar iki sayfa. İki sayfa beni gömecek. Ne yaşadınız bilmiyorum. Bu lanet sayfayı günlerdir saklıyorum bu videoyu çekeceğim diye.
Okudukça sinir katsayım tepelerime çıkıyor.
Ama bu videonun amacı susmak. Susacağım. Başlıyoruz. Saf gibi herkesin iyi niyetli olduğuna inanma. Evet. Benim böyle salak bir özelliğim var. Ben gerçekten saf gibi insanlara hala inanıyorum. İnsanlıktan hala ümidini kesmemiş ponçik bir kız var. Yani çok da ponçik oldum söylenmez ama insanların bana değer vermediğini bilmeme rağmen ben onlara değer veriyorum. Saçların bok gibi olmuş. Çok şişkosun. Influencer olamazsın bu kiloyla. Ben zaten influencer olduğumu düşünmüyorum. <laughs> Hatta influencer kelimesiyle influencer diye dalga geçen bir insan var karşımda. Nitekim eğer bazıları benden bir şeyler görüyorsa, bazılarına bir şekilde ilham oluyorsam
Şu an asla sinirli değilim. Çok tatlı bir şekilde cevap veriyorum çünkü rezenemi içiyorum.
demek ki onlar benden influence oluyor. Yani bu e, kelimenin İngilizcesi birilerinden esinlenmek, birilerinden ilham almak. Ve e, bunun kiloyla ölçülebildiğini düşünmüyorum. Domatesleri, soğanları, hıyarları ölçebilirsin. Bunları kiloyla ölçebilirsin ama e, kiloyla, insan kilosuyla ne olup ne olamayacağını nitekim ölçemiyorsun. Herkesle hemen mıç mıç oluyorsun. Bu aslında birazcık doğru olabilir. Çünkü ben mesela ilk tanıştığım insana bile böyle hemen sarılmak istiyorum. Yani böyle bir hemen gel sana sarılayım. Ay sen ne kadar ponçiksin, ne kadar tatlısın moduna geçiyorum maalesef. Ve sonradan da Götümüzden böyle bir şeyleri, kazıkları yiyoruz. Ama ve lakin öyle bir insan olmasaydım herhalde Hazal olmazdım. Seviyorum yani genel olarak insanlarla tanışmayı, onlara sarılmayı, onları öpmeyi. Hoş bu pandemi sürecinde bunların hiçbirini yapamıyorum ama seviyorum. Mesela e, bir anımı anlatayım sana. Bence dinlemek istersin. Bir gün bir lansmandayım. E, bu gittiğim lansmanı bilmiyorsunuz. Çünkü benim de çok aslında gitmek istemediğim bir lansmanda. Öyle ne bileyim YouTube'daydı, Instagram'daydı vesaire, ne story attım ne video çektim. Öyle bir yerdi yani. Bilmediğiniz bir yer. Böyle topluca arkadaşlarımızla dışarıda oturuyoruz artık, böyle event bitmek üzere. Oturuyoruz, sohbet, muhabbet. Event bitmek üzereyken iki kişi geldi. Bunlardan bir tanesi inanılmaz derecede tatlı davrandı bana ki benim yanımda e, milyonluk, e, binlik, yüz binlik, iki yüz binlik, hatta beş yüz altı yüz binlik insanlar olmasına rağmen e, geldi sağ olsun, beni de öptü. Çünkü insanlara e, sadece sayıyla rakamla bakmayan bir insanmış sağ olsun. Öptü beni, işte sarıldı, ay işte Hazal'cığım dedi. E, geçen gün işte geldin bizim o taraflara, seninle görüşemedim kusura, böyle tatlı tatlı konuşuyor. Ama onun yanındaki arkadaş teker teker herkese, beş yüz binlik insana, bir milyonluk insana bilmem ne gitti gitti herkese sarıldı, öptü. Ben tam doğruldum, böyle merhaba yapacaktım. Bana böyle yaptı. Dedim yani herhalde böyle eylemleri çok sevmiyor, sarılmayı da öpmeyi de, yani pandemi sürecinden önceydi, bir de böyle bir şey yoktu. Neyse sonra event bitmek üzereydi. Ee, arkadaşım dedi ki hani istiyorsan git bir görüşürüz de ondan sonra beraber kahve içmeye gidelim dedi. Gittim, o insan müsveddesi de e, onun yanındaydı. Ben dedim ki ya ben gidiyorum, görüşürüz, beni tekrar çağırdığın için, davet ettiğin için çok teşekkür ederim işte falan dedim. Ondan sonra oradan bir e, onun yakın bir arkadaşı döndü, dedi ki ya dedi işte eventte sürekli sana baktım, ne kadar güzel bir yüzün var, ne kadar tatlısın falan dedi. Sonra benim arkadaşım da dedi ki aa Hazal tanıyor musunuz, ben Hazal'ı çok severim işte çok tatlıdır bilmem ne falan derken o bana dışarıda sarılıp öpmeyen, beni böyle yapan kız bir anda ne oldu biliyor musunuz? Tabii orada bir milyonluk falan bir kız bunu söylüyor ya, onun yanında bilerek şey yapmamak için böyle yaptı.
Aa, seni ilk defa görüyorum canım, nasılsın, iyi misin dedi, sarıldı öptü.
Böyle samimiyetsizlikler. Konuya nereden geldik? Neyse. Herkesle hemen mıç mıç olma konusundan nasıl bağladığımı hatırlamıyorum. Bir sonraki <laughs> lince bence geçebiliriz. Yiyon yiyon sıçamıyorsun. Evet yiyor. Ne var? Yemeği seviyor. İstediği zaman kilo verir. İstediği zaman kilo alır. Bu seni ilgilendirir mi? İlgilendirmez. Tamam mı? Yeter artık. Her zaman herkesin hayatında söz sahibi olabilme duyguna inanamıyorum yani.
Sakin kalmalıyım. Ben, ben bu sefer sakin kalacağım. Bu, bu konuda sakin kalmayı tercih ediyorum.
İnanamıyorum. Bu kız yemek istiyor.
Yani sakin kal.
Bu kız şu an yemek istiyor. Bu kız kendi kilo vermek istediği zaman verecek. Sana ne?
Sana ne? Şu an böyle mutlu. Şu an kendisini böyle beğeniyor. Belki ileride o kendisi kendisini beğenmezse kilo verir. Sen söyledin diye mi verecek? Hı? Kötü giyiniyorsun. Canım dostum, bir tanem, canımın içi, aşkım. Bunu bir e, gömme olarak düşünmüyorum. Çünkü renkler ve renkler çok klasiktir maalesef bu laf ama tartışılmaz. Kötü giyindiğimi düşünmüyorum. Böyle. Anladın mı? Sana göre kötü giyiniyor olabilirim tabii. Haklısın. Diyecek bir şeyim yok. Yani haklı olana haklı derim. Bu senin zevkin. Bu da benim zevkim. Ben zaten benim bir tarzım yok. Hani ben her şeyi giyiyorum. Benim bir tarzım yok. Baban senden nefret ediyor. Evet. Ha, gerizekalı bu kız çünkü. Bu kız aptal. Sen gerçekten aptalsın. Baban seni sevmiyor. Sen de bunu her gün sergiliyorsun. Yazık. Yazık ya. Vallahi yazık. Bu kız beyinsiz. Beyinsiz olduğu için babası onu sevmiyor. Ona rağmen kameralara sunuyor. Ama karşındaki hiç düşünmez. Baban senin babanla ilişkin böyle diye. Babanla ilişkin böyle diye karşındaki düşünmez. Hemen en kötüsü. Hemen en fesatı. İçiniz fesat, içiniz. Seviyor tabii ki. Sevmese sana mı sunar babasını? Her gün, her videoda. Seviyorlar birbirlerini. Ne bu çekememezlik? Ne? Sen de okumamış cahil YouTuber'lardansın. Şimdi ben sana bir şey getirmek istiyorum. Bir dakika. Evet, ben geldim. Bu benim Amerika'da U C L A Extension sertifikam. Ops, birincilikle e, bitirdiğim sertifikam. Sıfır İngilizceyle Amerika'ya gidip üç ayda e, advanced seviyesini, yani en üst seviyesini birincilikle, sınıf birincisiydim, ayıptır söylemesi, bitirdiğim sertifika. Üstüne üstlük Yeditepe Üniversitesi Çeviri Bilim'den mezunum. E, çeviri bilime sıfır İngilizce ile girip yine de tekrar tekrar söylüyorum. E, güzel bir ortalamayla, yani ortalama bir ortalamayla mezun oldum. Yani bölümümü sevmediğim için öyle oldu ki çalıştığım her dersten A A alıyordum çalışmadığım için maalesef böyle iki buçuk, iki seksen bin öyle bir ortalama yaptım. Yani cahillik zaten okulla da ölçülebilen bir şey değil. Şu an diyorum ki keşke o kadar para vermeseydim. Pandemi bittikten sonra kendime Korece, evet, bunu kendime bir misyon edindim. Bir ay gidip e, en azından böyle bir temel seviyede bir Korece öğrenmek istiyorum. Bunlara da giriş yapmak istiyorum. Ben öğrenmeyi çok seven bir insanım. Bu okulla da vesaire de alakalı bir şey değil zaten yani. Cahillik bununla ölçülebilen bir şey değil. İngilizce mevzusunu açmamın sebebi ise maalesef bazı e, yerel kaynaklara e, güvenilmediğinden dolayı. Mesela İngilizceniz vesaire varsa yabancı kaynaklardan araştırma yapabilirsiniz. Mesela ben okulumda Kozmos diye, uzay bilimi diye bir ders alıyordum ve çok seviyordum. Yani dünyanın daha nasıl var olmadığını bilmeyen insanların, bazı insanların bana bu tarz yorumlar yapması beni gerçekten yanık kokuyor. Yanık kokuyor.
Işık galiba patlamak üzere. <laughs> Böyle yani. Ben okumamış cahil YouTuber değilim. Teşekkür ederim. Çok güçlü ve neşeli görünmeye çalışıyorsun ama aslında çok yıkıksın. Yıkık değilim. E, kendimce bir felsefem var sadece. E, bu felsefeyi son zamanlarda edinmedim. Yani kime göre neye göre ama zamanında çok zor şeyler yaşadım. Çok büyük kayıplarım oldu. Hala kayıplarım olmaya devam ediyor. Ama hayata her zaman şöyle bakıyorum. Çok güzel bir söz var. Karanlıktan korkma, unutma ki umduğum yıldızlar her zaman o karanlıkta ortaya çıkar. Ve ben de buna e, dayanarak yaşayan bir insanım yani. Bence hayatında ne kadar kötü şey olursa olsun o sana her zaman bir şey öğretir. Yani ondan bile bir umut, bir ışık çıkartmayı bil. O yüzden yıkık bir insan değilim. Gayet de neşeli ve mutlu bir insanım. O yüzden bu yorumu çok da takmıyorum açıkçası yani. Bu yorum bana koymadı. Koymadı dostum. Onun için uğraşmışsın ama koymadı. İlişkin bitince değişti.
Ben bu yorumdan çok sıkıldım. Çok sıkıldım. Çok sıkıldım. O yüzden ben bu yoruma cevap artık vermek istemiyorum. Yeni ortamını sevmiyorum. İlişkin bitince değiştin bilmem ne. Allah aşkına ya.
kırk altı beden değilsin, yalan söylüyorsun, daha incesin. Ya ben Allah aşkına ya bir insan, bunu daha önce de söyledim ya, millet e, kiloluyken daha zayıf olduğuna inandırmaya çalışır. Ben kiloluyken kendimi kilolu olmaya inandırmaya çalışıyorum. Ya bir dakika, şu an yani altın biraz kötü, kusura bakmayın. Videoda buradan yukarısı gözükecek diye şey yapmadım ama. Bu arada normalde de ben insanlara böyle konuşuyorum. Yani senli bizli falan konuştuğumda cringe geliyormuş ama neyse, konuyu değiştirmeyeceğim. <sighs> Yoruldum. kırk altı bedenim, daha zayıf değilim. Olmak ister miydim? Tabii ki de isterdim. Ama demek ki zamanı değil, ben istediğimde olacak bir şey. Ama ben kırk altı bedenim, bir yetmiş yedi boyumda, doksan beş kilo bir kızım. Tamam mı? İnandın mı artık? Tartıya çıktım ya.
Kanalda tartıya çıktım. Bunu hangi YouTuber yapıyor ya? Daha ne yapsın bu kız? <laughs> Yoruldum.
Sinsisin ama eğlenceli lolü yapıyorsun. Eğlenceli lolü. <laughs> Yani bu yoruma çok katılmıyorum. Sinsi bir insan değilim. Sinsi eğer arkadan iş çevirmekse, arkamdan çok iş çevriliyor. Hepsinin farkında olan ama susan bir insanım. Eğer bu da sinsilikse sinsi olabilirim. Neden susuyorum? Çünkü insanlara karşı hayır diyemiyorum. İnsanları kaybetmekten korkmuyorum da Ya onları, yani her insanın kötü özelliği vardır Hazal ve onunki de demek ki buymuş. Yani eğer o insanı seviyorsan ve iyi özellikleri daha artıdaysa senin için, o zaman katlanmaya değer gözüyle bakıyorum yani. Aslında birazcık kötü bir huy, kendime zarar verdiğim bir huy ama sinsilikten kastım buysa olabilir. Ama onun dışında ne bir insanın başarısını kıskanırım ki bence çok güzel yerlere gelen, hak etmiş bir sürü kadın var ve daha da çok gelsin. Çok isterim. Çok severek takip ettiğim arkadaşlarım var, insanlar var. Çok daha güzel yerlere gelsinler. Onun dışında ne bileyim, arkadan iş çevirmem gerek yok çünkü yani uğraş, zaten ben çok üşengeç bir insanım yani. Bunu. Arkadan iş çevirmek için çok üşengeç bir insanım. Bu kadar söyleyeyim yani. Vücudunun yanında kafan küçük kalıyor. Bak gerçekten bu yoruma okeyim. Çünkü çok iriyim, tamam mı? Omuzlarım çok geniş. Ee, eskiden milli yüzücüydüm. Ee, buralarım geniş. Bir tek şu bel kısmında ufak bir oyuntum var. Onun dışında mesela bacaklarım vücuduma göre ince ve hani kalın bir insanım. Kalıplı bir insanım. Ben kilo versem de hep kalıplı olacağım yani. Ve kafam gerçekten çok küçük kalıyor. Göz altların hastalıklı gibi. Buna buna annemin cevap vermesini istiyorum. Acaba gelir mi? Ya da Mihriban! E, göz altının e, genetik olduğunu, bunun için hiçbir şey yapamadığını, annesinin de göz altının mor olduğunu.
Evet.
Evet ama çok az su içtiğimde onun da etkisi vardır herhalde.
Evet. Yani tek de o değil. Genetik etkenler artı Hazal'ın tembelliği. Bunu böyle cevap verebiliriz.
<laughs> Ya of, tembel tembel deyip durma ya.
Ama evet. Bunu biliyorum.
E, B T S kusacağım artık yeter. Ben de seviyorum kendilerini. Ama özellikle Jimin yazmış. Bu arada benim bias'ım V. E, yani Wrecker'ım Suga ile Jimin arasında sürekli gidiyor ama bu sıralar Jimin'e ağır basıyor. Çünkü filter performansından dolayı ama çok rap seven bir insan olduğum için ve Suga'nın da bilmiyorum Suga'yı. Neyse bu konuyu geçelim. Şimdi tarzın yani böyle bir tarzın değişti, şey değişti, dinlediğin şeyler değişti, giyimin değişti. Arkadaşlar insan değişiyor ya. Evriliyoruz, değişiyoruz, sevdiğimiz şeyler değişiyor, hayatımızdaki insanlar değişiyor. Ya değişim hayatın bir parçası aslında baktığında ve bu çok normal. Evet sen belki de ilk izlediğin insanı görmek istiyorsun ama aslında onun içi, huyu, suyu değişmiyor. Sadece çevresi değişiyor. Yani bu çok normal. Sen değişmiyor musun? Ne bileyim arkadaş çevren olsun, illaki birilerinden kazık yiyorsun, hayatından çıkıyor, illaki yeni insanlarla tanışıyorsun, hayatına giriyor. Ya da ne bileyim bir gün bir şarkıyı dinlerken o şarkı artık hoşuna gitmemeye başlıyor, başka bir şarkı dinliyorsun. Değişiyoruz arkadaşlar. Ona bakarsanız ben küçükken hayvan gibi Türkçe rap dinlerdim. Şu an Türkçe rap çok fazla sevmiyorum mesela. Değişiyorum yani. Çok normal. Önemli olan insanın içindeki o iyiliğin değişmemesi. Ve zaten bu gerçekten hani sosyal medyada izlediğiniz hiçbir insanın o içindeki iyilik, o içindeki çocuk, o içindeki kadın, o içindeki adam değişmiyor. Sadece hayat standartları ve şartları değişiyor. Çok güzel konuştum. Harika konuştum. Ve bu kız bir YouTuber ve Ses yapıyorsunuz. Umarım bu videoyu severek izlemişsindir. Ee, aslında baktığında yorumlarda e, ben bir kutucuk açtım. İşte dedim beni gömün gömebildiğiniz kadar falan dedim. Ama gerçekten hani böyle çok fazla insan oraya işte şey yazmış. Gömemem, işte ben bunu yapmam sana vesaire. Cidden çok teşekkür ederim. Tabii arada bir iki insan kırmak için e, çok normal yani. Bırak sosyal medyayı, illa ki senin hayatında da böyle insanlar vardır. O yüzden çok da fazla taktığım söylenemez. E, bu videoyu çekmemin amacı sadece en azından bana da gelen kötü yorumları ya da bana da gelen böyle gömmeleri birazcık da olsun görmeni istedim. Umarım eğlenmişsindir. Senin hayatında da eminim ki ailen olsun, arkadaşların olsun, arkandan konuşulanları duy vesaire böyle yorumlar yapanlar var. Çok da sallama yani. Çok da önemli değil. Sen kendini bil, kendini sev. Önemli olan bu. Çünkü ben seni çok seviyorum ve ben kendimi senin sayende seviyorum. İzlediğin için tekrar teşekkür ederim. İyi ki, iyi ki, iyi ki varsın. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bye.
Anne! Anne! Bir gelir misin?
Efendim?
Gel, gel Tosun'um. Gel miniğim benim, gel Tosun'um.
Ay ne kadar çok ışık var.
Zaten çok eğilmene gerek yok senin kameraya. Boyun yetiyor. Boy ver bakayım. Gel bakayım. Şimdi birazcık eğil. Eğil birazcık.
Ne oldu? Hani eğilmeme gerek yok.
Kafanı, kafanı görelim. Evet. Şimdi anneciğim benim göz altlarım niye mor anlat.
Ee, uykusuzsun.
Ya anne.
Uykusuzsun.
Genetik. Sen de öyle.
Tamam, genetik de var ama uykusuz. Hiç uyumuyorsun.
Su da içmiyor.
Su da içmiyor.
Ama beni çok seviyor.
Ama bol bol yiyor.
<laughs> Ya, ya ben seni yerim.
<laughs> Evet.
Isırırım ben seni. Hadi git ya minnak hadi.
Bu mu yani? Bu mu?
Hadi git. İstediğin cevap vermedim, defol.